Sorumluluk sigortaları bireylerin ve kurumların üçüncü kişilere verecekleri hasarlar ve zararları karşılayan sigorta türleridir. Sorumluluk sigortasının kapsamını açmak gerekirse sorumluluk sigortaları doktorlarda kullanılan zorunlu mesleki sigorta olarak da kullanılmaktadır. Sorumluluk sigortaları bizi neye karşı teminat altına alır? Bir, maddi kayıplara karşı teminat altına alır. İki, hukuki olaraktan karşımıza çıkacak olan risklerde bizi teminat altına alır. Bugüne kadar Visera Sigorta olarak ürettiğimiz sorumluluk sigortalarından size bahsetmek isterim. Doktorların mesleki olaraktan zorunlu olan zorunlu mesleki sorumluluk sigortası, ilaçlama firmalarına ait ilaçlama sonrasında ortaya çıkabilecek risklere karşı sorumluluk sigortası ve diğer tüm branşlara ait avukatlık mesleğiyle alakalı, bizim kendi işimiz olan sigortacılık mesleğiyle alakalı, muhasebecilik mesleğiyle alakalı sorumluluklarınızı teminat altına alabileceğiniz sigorta teklifleri için sizleri bekliyoruz.